Mekki ayetlerindeki esmaların çoğu Rab'dir. Yani Cenab-ı Hak bize rububiyetini gösteriyor, Rab olduğunu kabul ettiriyor. Arkadaşlar, ruhlara ilk sorduğu sual nedir? Elestü bi halikikum, elestü bi ilahikum takdiri kelam olması lazım. Çünkü ruhları yarattı, orada en mümeyyez, en göze çarpan Cenab-ı Hakk'ın vasfı ne? Yaratıcı, ruhu yaratmış. Ve ilah olması, ilah olduğunu kabul ettirecek. Ama misakı, ahdi nasıl alıyor? Bezmi Elest'te. Elestü bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Rububiyetini nazara veriyor. Kur'an'ın ilk inen ayeti celilesinde, bak hep ilklerde Rab var. İkra bismi rabbikellezî halak. Rabbinin ismiyle oku. Kur'an'ın tasnif sırasına göre ilk ayeti Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bak orada da Rab. Ondan sonra bu insan kabre konulacak, ona sorulacak ilk sual Men Rabbuke. Arkadaşlar, Rabbimizi tanıyacağız.